Arabaları birleştirmeye devam ediyoruz. Şimdi bunu açtım. Taşıyıcıyı, taşıyıcıyı burada yok. İndirdim. Bunu alayım. Bununla birleştireyim. Bunu bununla. Evet. Yeni bir tane daha araba açtık. Acaba en hızlı araba hangisi? Onu bulmam lazım. Birkaç video sonra en hızlı arabayı açacağım size. Şimdi bunu, bunu da bununla. Bundan var mı? Yoktu. Yoktu. Birleştirmeye devam edelim. Beyazları birleştirelim. Hmm, birazcık şunları arttırmam mı lazım? Otomatik birleştireyim. Evet, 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 evet. Daha hızlı birleşsinler. Çok iyi. Bunu alayım. Bununla birleştireceğim. Tamam, bir tane daha açtık araba. Daha hızlı araba gelsin. Çok iyi. üç tane araba birden açtım. Çok iyi. Bu araba bayağı hızlı görünüyor. Bakalım. Deneyelim bu aracı. Gidip deneyelim. Uuu, bayağı hızlı. Çok iyi. Bakalım. Hmm. İçin, içinden geçiyoruz. <laughs> Çok iyi. Parkurların içinden geçtik. Çok çok iyi. Bundan hızlısı nasıl olabilir ki? Hmm. Birleştirmeye devam o zaman. Daha çok araba, daha çok araba. Evet, bütün parayı harcayalım. Birleştirmeye devam. Hmm. Bunu bununla. Şimdi böyle. Sarı arabadan yok. Beyaz daha yok mu? Beyaz bir tane varmış. Bunu bununla birleştirelim. Şimdi bununla çarkı çevirsek mi? Bu kim ya? Bu kim? Ne geziyorsun benim burada? Hmm, bunları birleştireyim. Benim tabloya bakıyor. Şimdi böyle. Bundan yok. Şuradan birleştireyim. Bundan da yok ya. Daha çok araba biriksin. Paramız kalmadı ya. Çarkı çevirelim. Belki para çıkar. Üf. Şimdi bunu, bunu da bununla. Hmm, çeki ondan yok ki. Böyle bunu, bunu da bununla birleştireceğim. Bundan da yok ya. Ha, şimdi şununla birleştirdim. Evet. Birleştireyim. Üf, yine sarı araba. Neler yapmak lazım. Bu aracı deneyeyim. Hadi gidelim.
Yani. Hmm. İçinden geçiyoruz artık. Biraz hızlandık. Sanırım iki üç video sonra en hızlı arabayı bulurum. En hızlı araba ne ola ki? Bir fikrim yok. Neyse, birleştirmeye devam. Ben birleştirmeye devam edeyim. Diğer videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.